Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sıla ve Halil Aşkı'ndan müteşem fotoğraflarımız geldi. Sıla ve Halil Aşkı'ndan en özel görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Neler oluyor arkadaşlar? Sıla ve Halil'den yiyip yeni bizleri şaşırtan fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. İzlemede olan arkadaşlar, herkesi şok eden en özel görüntüleri sizlere de sunuyorum. Yeni videolarımız geliyor. Halil ve Sıla Aşkı'nın en özel fotoğraflarını sizlere We'll